Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ravi'nin Şeker isimli şarkısının nasıl çalınacağını göstereceğim. Akorlarımıza bakalım. EM akoru, F akoru, Fa majör, bareli basamayanlar şimdilik şu şekilde bareyi kaldırıp birinci perde ikinci teli kapatarak şu şekilde kullanabilirler. DM akoru, Re minör şu şekilde de yaygın olarak basılıyor arkadaşlar. Ben serçe parmağımı kullanıyorum. Sol majör akoru var. Baresiz şekilde basmak isterseniz buradan bareli üçüncü perdede şu şekilde çalıyoruz. Son olarak da la minör yani A akorumuz var. Bu akorla elinizde kaponuz varsa 5. perdeye kapo takarak orijinal tonunu elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bunu da bir hatırlatmış olalım. Şarkıyı ben size çok değişik ritim alternatifleri sunacağım. Ve yine arpej ile ilgili de farklı alternatifler vereceğim arkadaşlar. Şarkıyı 2 dörtlük ritimle, 4 dörtlük ritimle çalabiliriz. Yine 2 dörtlük arpej ya da 4 dörtlük uygun arpejlerle çalabiliriz. Önce arpeji göstereyim. Mesela 4 vuruşluk bir arpej kullanabilirsiniz. P, I, M, A en basiti. 6, 3, 2, 1. Ya da Pima Mian kullanabilirsiniz. P, I, M, A, M, I, A, M. Yani 6, 3, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Ya da hoşunuza giden kendi belirleyeceğiniz bir arpej seçebilirsiniz. Ritim olarak 2 dörtlük olabilir dedik. Aşağı vuruş, S, aşağı, yukarı. Yani 2 dörtlük aynı zamanda 4 tane 8'lik demek. 1 vuruş, aşağı 2 S, 3 aşağı, 4 yukarı. İkinci olarak normal bir 4 dörtlük ritim kullanabilirsiniz. Herhangi bir 4 dörtlük ritim. Mesela şu kapamalı, aşağı S, kapat, yukarı, aşağı, yukarı, kapat, yukarı. Ya da farklı bir 4 dörtlük ritim seçebilirsiniz. Ya da şöyle bir hem farklı bir arpej gösterelim. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ne yapıyoruz? Baş parmağımızla iki tane bas tel çektik. Şöyle vurduk. Tabii elimiz o arada şu şekilde tutuyoruz. 3 parmağımız İ, M, A parmaklarımız tam şöyle alttaki 3 tele gelecek şekilde vuruyorum ve sonra 3 tele alttaki 3 tele İ, M, A parmaklarımla çekiyorum.
Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi şarkının çalınışına bakalım. Önce arpejle bir gösterelim. İlk kısımda 4 tane akor basacağız. E, M, F, P, I, M, A yapıyorum. D, M, sonra E, M. Elim elindeyken en sihirli kilit. 4 vuruş, 4 akor. Sonra F. Hep mutluluğa açılır. G. Essin dertler. 2 arpej yaptım. F. Nereden eserse. Sonra D, M. 2 arpej. Gülüşünle hepsi dağılır. E, M'den de 2 arpej. Ya da ilk mısrada normal 4 vuruşluk arpej kullanırız. Sonra 2, 2, 3 ve 4. mısralarda pinamyam kullanabilirsiniz. Elim elindeyken en sihirli kilit. Buradan itibaren normal pimamyam yapacağım. Hep mutluluğa açılır. 2 arpej yaptım. Essin dertler nereden eserse, gülüşünle hepsi dağılır. Burayı isterseniz ritimle de çalabilirsiniz. Size kalmış. Bir de şu gösterdiğimiz, son gösterdiğim arpeji göstereyim. Elim elindeyken en sihirli kilit hep mutluluğa açılır. Essin dertler nereden eserse, gülüşünle hepsi dağılır. Nakarat kısmını 2 dörtlük önce ritimle göstereyim. Şununla. Önce kalbime, sonra evime girdin ya nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, o en tatlı şey duydum. Ya da normal bir 4 dörtlük ritim. Önce kalbime, sonra evime girdin ya nasıl mutluyum. İsterseniz burada bir de DM yapabilirsiniz. İlgi minörüdür arkadaşlar. Girdin ya nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum.
Yine biraz önce gösterdiğim şu arpejle de nakarat kısmında çalabilirsiniz. Şarkının tümünde bunları bir arada kullanırsanız, yani arpejle başlarsınız, sonra şu arpeji kullanırsınız. Nakaratta 2 dörtlük, sonra 4 dörtlük değişik şekillerde daha renkli hale getirebilirsiniz arkadaşlar. İkinci dörtlükte aynı ilk dörtlükteki gibi bir fark yok. Hayat dediğin sanki kaç sene, o aynı ilk dörtlükteki kısım gibi çalacağız arkadaşlar. Bir de sizlere bunun hemen nakarat kısmını çok basit bir şekilde solosunu göstereyim ve dersimizi bitirelim. Şuradan başladık. Birinci perde, ikinci tel. 1 1 1 0 1, sonra 3 tane 0 yani Si teli. Sonra üçüncü telde 2. Sonra alt telde, ikinci telde boş. Önce kalbime sonra evime kısmı. Zaten tabi altta yazacak arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Evet, nakarattaki melodinin solosu da bu şekilde. Evet, umarım hoşunuza gider. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.